Sanki e, bu iş yaşanacakmış gibi, geldiğimiz noktada geriye dönüp baktığın zaman sanki bu iş yaşanacakmış gibi, hatta biliniyormuş gibi bir hava esiyor.
O gün kız kardeşini kaybeden Hakan Gençoğlu kazanın engellenebileceği görüşünde. Kaza kırım heyetinin ilk raporuna göre de iki yıl önceki uçak kazasında bir dizi ihmal söz konusu. Kara kutu incelemesiyle hazırlanan taslak rapor iki uluslararası otoriteye gönderildi ve görüş istendi. beş Şubat iki bin yirmi akşamıydı. İzmir'den kalkan Pegasus Hava Yolları'na ait yolcu uçağı İstanbul Sabiha Gökçen Havalimanı'na inmeye çalışıyordu ama mega kentte şiddetli rüzgar etkiliydi.
Sunturk eight seven Romeo merhabalar. Altimetre sıfır dokuz dokuz bir. Efendim bilginize son inen trafiğimiz altı yüz feet altında otuz yedi, otuz yedi knot tailwind rapor etti. Sizden önce iki trafiğimiz de pas geçti. Anlaşıldı.
İniş sert gerçekleşti. Uçak pistte tutunamadı.
Altısı mürettebat yüz seksen üç kişinin içinde bulunduğu yolcu uçağı yedi yüz metre sürüklendi. Pist sonunda kırk metre yükseklikten düştü. Kırıma uğrayan uçak üç parçaya ayrıldı. O andan itibaren birçok yolcunun çıkış yolu kapandı.
Kazada yüz seksen yolcu yaralandı, üç kişi de öldü. Hayatını kaybedenlerden biri Alev Gençoğlu'ydu. Abisi Hakan Gençoğlu, ölümün kız kardeşinin talihsiz bir şekilde bulduğunu söyledi.
Akşam yirmi uçağı yerine e, yapacak bir iş yok, eve erken gidin diyor. Saat e, on yedi e, uçağıyla bileti değiştiriyor. İnternet üzerinden e, yerini alıyor. Havaalanında gidip e, koltuğu değiştiriyor. Ve maalesef işte gece saat on bir buçukta da e, kazadan sonra gece yirmi iki otuz, yirmi üç otuz sıralarında da cenazesini bulduk.
Kazanın hemen ardından Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı soruşturma başlattı. Kaptan pilot Mahmut Arslan, taksirle ölüme ve yaralanmaya neden olma suçlamasıyla tutuklandı. Hollandalı yardımcı pilot hakkında ise yurt dışına çıkış yasağı getirildi. Her iki pilot hakkında karar daha sonra adli kontrol şartıyla kaldırıldı.
Her kazada olduğu gibi bu kazadan sonra da gözler kara kutulara çevrildi. Sır perdesini aralayacak olan kayıtlar Almanya'daki bir laboratuvarda çözümlendi. Kaza Kırım Heyeti ön raporunu hazırlayıp Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığına sundu.
Dosya bilirkişiye gönderildi. Hazırlanan raporda Havalimanı Otoritesi, kaptan pilot ve iki hava trafik kontrolörü asli kusurlu bulundu. İkinci pilot Ferdinand Pondaag ise ikinci derece kusurlu görüldü.
Kazanın üzerinden tam iki yıl geçmesinin ardından araştırma ve inceleme çalışmaları tamamlandı. Oluşturulan rapor taslağı üretici ülke olması sebebiyle A B D'deki Ulusal Taşımacılık Emniyet Kurulu'na görüşleri alınmak üzere yollandı. Taslağın bir nüshası da kara kutu analizlerini yapan Almanya Federal Uçak Kaza Araştırma Bürosu'na gönderildi. İki kurumun raporlarla ilgili görüşlerini altmış gün içinde bildirmesi istendi. Gelecek önerilerin ardından taslak rapor nihai hale gelecek. Bunun ardından savcılık soruşturmayı tamamlayacak.